Futbol dünyasını yasa boğan o kazanın meydana geldiği yerdeyiz. Saat dokuz sularında Ahmet Çalık'ın kullandığı araç henüz bilinmeyen bir sebeple kontrolden çıktı. Şarampole yuvarlandı. İlk çarpma anında araçtan fırlayan genç futbolcu ne yazık ki yaşamını yitirdi. Olay yeri Ankara'ya yirmi kilometre mesafede Hacılar mevki. Burası Ankara Niğde Karayolu bağlantı güzergahlarından bir tanesi. Tam beş şeritli bir yol. Evet, kazanın oluş sebebiyle ilgili e, çalışmalar devam ediyor. Trafik ekipleri tarafından oluş sebebi araştırılıyor. Ahmet Çalık'ın yaşamını yitirmesi, yaşamını yitirdiği kazada hurdaya dönen araç olay yerinden kaldırıldı. Ahmet Çalık'ın cenazesi de Gölbaşı Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Evet, beş şeritli bir yol, e, buzlanma yok. Dün bir hafif bir yağış vardı ama e, viraj olmayan bir güzergah, düz sayılabilecek bir yolda meydana geldi kaza. Ahmet Çalık'ın kullandığı araç kontrolden çıkarak e, şarampole, evet, bariyerlere çarpmamak için yolun sağ tarafında bulunan toprak alana girdi. Burak'ın gösterdiği güzergahı geçerek tam yüz metre araç gitmeye devam etti. Takla atarak ne yazık ki ilk çarpma anında Ahmet Çalık araçtan elli metre öteye fırladı. E, vatandaşlar vardı. Çevrede seyreden çok sayıda araç vardı. Onlar hemen araçtan inerek Ahmet Çalık'ın olduğu yere gittiler ama ne yazık ki olay yerinde yaşamını yitirmişti. Evet, ekipler tarafından üç ihtimal üzerinde duruluyor. Düz bir yol, beş şeritli, oldukça geniş bir yol burası. Kaza yolun sağ tarafında meydana geldi. İlk ihtimal Ahmet Çalık'ın aracın önüne e, bir hayvanın çıkmış olması, ona çarpmamak için aracının kontrolünü yitirmiş olabileceği ihtimali üzerinde duruluyor. Bir başka araç tarafından sıkıştırılarak yine aracın kontrolünü kaybetme ihtimali var. Bir başka ihtimalde sağlık sorunları, e, bilincini yitirmesine sebep olabilecek bir sağlık sorunu araçta seyir halindeyken yaşamış olabilir. Bu da kazaya sebep olma ihtimalleri arasında. Evet, tam sekiz kez milli formayı giydi A Milli Futbol takımında e, top oynadı. Ahmet Çalık defansta oynayan bir isimdi. iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda Galatasaray'da forma giydi. iki bin yirmi e, sezonundan itibaren de Konyaspor'da oynuyordu Ahmet Çalık. Kazanın meydana geldiği yer Konya'dan Ankara istikametine, Ankara'ya geliyordu. Konya Kulu'da güvenlik kamera görüntüleri tarafından aracı tespit edildi. Konya Kulu'dan çıktıktan sonra Niğde otobanına girdi ve burası şehre oldukça yakın bir nokta. Ne yazık ki şehre yirmi kilometre kala işte tam bu mevkide aracı bariyerlere çarpmamak için toprak yola doğru sürdü ama ne yazık ki toprak yolda o engebede araç takla atmaya başladı. Ahmet Çalık araçtan ilk çarpma anında fırlayarak yaşamını yitirdi Ankara'da Zehra.